Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel mutallakatu yeterabbasna bi enfusihinne thalathete quru' ve la yahillu lehunne en yektumne ma halakallahu fi arhamihinne in kunne yu'minne billahi vel yevmil ahir ve bu'uletuhunne ahaqqu biraddihinne fi zâlike in arâdû islâhâ ve lehunne mislüllezî aleyhinne bil ma'rûf ve lirricâli aleyhinne derece vallahu azizun hakim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala'nın boşanma ile ilgili ayeti kerimesine dün başlamıştık. Giriş bölümünde genel bir açıklama yapmıştık ve ayetimizi inşallah anlamaya devam ediyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki: وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَنْ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللّٰهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ اِنْ كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Eğer diyor kadınlar için Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa sakın diyor rahimlerdekini gizlemesinler. Boşanma ile ilgili bir ayeti kerime. Boşanmada biliyorsunuz kadının rahminde eğer çocuğu varsa bunu gizlememesi lazım ki nesil, nesep belli olsun. Tamam, anlaşamadılar, ayrılacaklar, tamam, bu normal olabilir. Olmaması iyidir ama olabilir. İşte Rabbimiz buyuruyor ki boşanacak kişiden eğer rahminde çocuk taşıyorsa bunu gizlemesin. Niye ya Rabbi? Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa bunu ızhar etsin, söylesin. Yani evlendiği kocasından o kadar çok kızmış, öfkelenmiş ki ona nefret ediyor. Onun çocuğunu taşıdığını bile söylemiyor. Yani karnında bir çocuk var. Bu da boşanmak istediği kocasına ait ya da kendisini boşamak isteyen kocasına ait. O da bunu söylemeyerek ondan güya intikam alıyor ki onun çocuğunu taşıdığını bilmesin. İşte Allahü Teala bu olabilecek öfkeden ya da başka bir sebepten dolayı yapılacak olan gizlemeyi neye binaen ızhar etmelerini istiyor? Allah'a inanıyorlarsa, ahirete inanıyorlarsa böyle bir yola tevessül etmesinler.
Bakın imanı devreye sokuyor Allahu Teala. İmanı devreye sokuyor. Ha eğer diyor Allah'a imanları yoksa ahirette bunun hesabını vereceklerine dair diyor yakinleri, imanları zayıfsa o zaman diyor onlar dilediğini yapsınlar. Yarın kıyamet günü hesaba çıktıklarında hesabını verirler. İşte aziz müminler, Allahü Teala her konuyu önemsiyor. Çünkü hayatta ne vardır? Kelebek etkisi diye bir hakikat vardır. Bugün bizim için basit gibi gözüken, küçük bir teferruat gibi gözüken bir konu ihmal ettiğimizde o onun açacağı, sebep olacağı diğer sorunlar yarın önümüze dağ gibi yığılıverir. Başlangıcına baktığımızda küçücük bir iştir. Eğer öyle olmasaydı bu kadar büyük problem ortaya çıkmayacaktı. Ama işte biz onu düşünememişizdir, görememişizdir, öngörememişizdir. O hatayı yapmış ve hatalar silsilesini başlatmış oluruz. Allah muhafaza eylesin. Ve bu'uletuhunne hakku biraddihinne fî zâlike in erâdû islâhâ. Evet. Hak kimindir buyuruyor Rabbimiz? Hak kocanındır. Neden? Eğer diyor bu 3 aylık, 3 kuruluk yani temizlenme dönemi içinde karısına dönmek isterse diyor, hak kocasınındır, dönebilir. Bir ay, bir temizlenme dönemi vazgeçmedi, kararından dönmedi kocası, bir hakkını kaybetti. Artık onun ömür boyu 3 tane hakkı yok. Sadece 2 tane hakkı kaldı. Bir ay daha geçti, ikinci ay da geçti üzerinden. Yine dönmediyse, o ikinci ay içinde kararından vazgeçmediyse ne oldu? 2 hakkı gitti, geriye sadece bir kaldı kocasının. Eğer diyor Allahü Teala 3. ayda dönmek isterse, birde de dönse, ikide de dönse, üçte de dönse kocasının bunda hakkı vardır. Yetkisi vardır, dönebilir. Ayet-i Kerime bize onu söylüyor. Eğer dönmek isterse dönebilir. Ha 3. ay bittikten sonra artık nedir aziz müminler? Yol kapanmıştır. Hulle diye eskiden duyduğumuz ama bugün uygulanmayan bir yol bulmuş halkımız. Öyle bir yol yok aziz müminler. Kur'an-ı Kerim'de de yok, sünnette de yok.
Ne yapıyorlarmış eskiden? 3 talakla boşadığı karısının ne olması lazım İslam hukukuna göre? Onun isterse, bakınız isterse, öyle mecburiyet de yok. Kadın isterse bir başkasıyla evlenir. Aradan 3 yıl geçer, 5 yıl geçer. Anlaşamazlarsa, bu da yine bir imkan, ihtimal. Boşanırlarsa ondan sonra diyor o kocası eğer istiyorsa boşadığı karısına tekrar davetiye gönderir evlenmesi için. Kadın ister ya da istemez yine onun kendi kararıdır. İki taraf da arzu ederse yine beraber olur, evlenirler. Yok, bir taraf istemezse zaten olmaz. Ama hulle ne aziz müminler? Hulle ne? Hulle işte bir arkadaşını devreye sokuyor koca. Ya diyor ben böyle bir iş yaptım. Sen evlen, boşan.
İşte olur.
Yani bu bir anlaşmalı evlilik. Böyle evlilik zaten olmaz aziz mümin. Buna muta nikahı denir. İslam'da yoktur. Evet. İran'da var. Bizde yok. Muta nikahı nedir? Süreli nikahtır. Bu 10 dakikalığına da olsa, 10 günlüğüne de olsa, 10 saatliğine de olsa, 10 yıllığına da olsa bu nikah muteber değildir, geçerli değildir. Baştan fasittir.
İslam'a sonradan uydurulmuş bir zina sistemi yani.
Baştan fasittir, evet. Yoktur böyle bir nikah çeşidi yoktur. Yani kıysak bile geçersizdir. Birisi gelse karı koca, İster müftülüğe gitsin, bugün müftülüklerde resmi nikah kıyıyor, ister belediyeye gitsin, nereye giderse gitsin. Kocasının aklında, bu iki gelinle damadın aklında ben bu nikahı bugün kıydırıyorum ama 10 gün sonra zaten boşayacağım diye aklından geçiriyorsa ya da 10 yıl sonra boşayacağım diye aklından geçiriyorsa bu nikah geçersizdir. Çünkü bir süre koyuyorsa aklına, o zaman neye dönüşür bu nikah? Mutaya dönüşür. Nikahta süre konmaz. Evlenirken neye göre evleniriz? Sonuna kadar yaşamak için, karı koca olmak için evleniriz. Ha, anlaşamadık, problem çıktı, boşanırız. 3 saat sonra boşanırız. Bu yine normal. Anlaşamadık ama evlenmeden önce aklımızda bir zaman varsa aziz müminler, o nikah kıyılmamış sayılır. İşte Rabbimiz dönüş hakkı kocaya aittir buyuruyor. Eğer dönmek isterse.
وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Kadının hakkıdır diyor mehiri alması. Marufla, yani iyilikle, o bölgenin adetine uygun şekilde. Bakın Allahü Teala kocaya hakkını verdi. Dönmek istersen senin o hakkındır. Bir boşadın dönebilirsin. İkinci boşadın dönebilirsin. Üçüncü boşama esnasında o bir aylık süre içinde yine dönebilirsin. Bu diyor senin hakkın. Onu geçti Allahü Teala şimdi kadına hakkını veriyor. İyilikle ona da diyor mehrini ödemen de onun hakkıdır. Bakın aziz müminler. O bölgenin, o yörenin maruf demek iyilikle. İyilikle demek adetler nasılsa, geçim nasılsa, o bölgenin geçer akçesi neyse, onu diyor boşandığın hanımına vermen, o da onun hakkıdır. Çünkü İslam adalettir aziz müminler. Tamam boşandınız, anlaşamadınız. Kadın ne yapacak? Ona mehrini de vermediği zaman kadın ne yapacak ortalıkta? Babasına gider. Hadi babası yok, babası vefat etmiş, ölmüş gitmiş. Kocası zaten boşadı. Nereye gidecek? Ne yapacak? İşte İslam böyle bir çıkmazı kabul etmez. İşte mehir kadının hakkıdır. Biliyorsunuz boşanan bir kadın 4 ay 10 gün ne yapmaz? Evlenemez. O 4 ay 10 gün içinde de kimseye muhtaç olmaması gerekir. Bunu sağlamak da onu boşayan kocasının görevidir. İşte burada Allahü Teala ona işaret ediyor. İstediğiniz kadar diyor birbirinize kızın, hatta hatta ileri götürün bunu, birbirinizden nefret edin. Bu diyor sizin adaletsizlik yapmanıza gerekçe olamaz. Tamam kızmışındır, öfkelenmişsindir, nefret etmişsindir, boşanmak istiyorsundur, tamam. Kadın da kızmıştır kocasına, erkek de kızmıştır karısına. Ama diyor adalet ayrı bir şey, o yerine gelmeli. وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً. Onların üzerinde kadınların da erkeklerin de hakkı vardır. Bakın aziz müminler. Erkeklerin kadınlar üzerindeki hakkı, kadınların erkekler üzerindeki hakkını Allahü Teala ayrı ayrı zikredip teslim ediyor. İşte buna sosyal ahlak denir, sosyal adalet denir.
Ve bu sistem, bu adalet sadece ve sadece İslam'da vardır. Çünkü bunu ancak Allahü Teala tesis edebilir. Hiçbir insan istediği kadar merhametli olsun, Allahü Teala kadar düşünüp hakkı teslim edemez. Ya hata eder bir tarafı kayırır ya da kasıtlı bir tarafı kayırır. Olur. Çünkü insanız. Ancak Allahü Teala böyle bir hatadan münezzehtir. O herkese en iyi şekilde hakkı teslim edendir. Vallahu azizun hakim. Çünkü Allah azizdir. Yüceler yücesidir. Hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Hiçbir taraftan bir beklentisi olmayandır. Hiçbir tarafa borcu olmayandır. Her iki tarafı da zaten yaratan odur. Aziz'i anlatıyoruz. Sonra hakim nedir aziz müminler? Her işi hikmetli olandır. Yerli yerince olandır. Hakim. Hikmetsiz işi olmayandır Allahu Teala. Neyi emretmişse, neyi nasıl istemişse bizden en uygunu odur. Ben duymuştum hukuk fakültesinde İslam hukukunu da görüyorlarmış öğrenciler. Öğrenci kendisi profesör olmuş, anlatıyor. İnternette var. Hocasını anlatıyor. Hocası ateist bazında böyle İslam'a zerre kadar yakın olmayan birisiymiş ama öğrencilerine sınıfta şunu söylemiş. İstediğiniz kadar hukuk arasında dolaşın, İslam hukukundan daha adil bir hukuk bulamazsınız. Bunu nerede söylemiş? Miras hukukunu anlatırken öğrencilerine. Kendisinin İslam'la diyor zerre kadar bağı yok. Ama hukuk fakültesinde profesör, hoca anlatıyor. İslam hukukundan daha adil diyor bir hukuk bulamazsınız dünyada. Niye? Çünkü yazanı Allah. Niye? Çünkü yaratanı Allah. Allah bilmez mi adaleti? İşte aziz müminler, bu okuduğumuz ayeti kerimede de Yüce Allah boşanma ile ilgili olacaksa olsun ama adalet bozulmasın diyerek hakkı teslim ediyor. Yüce Allah bizleri kızsak da sevsek de, Yüce Allah bizleri ticarette de diğer hayatımızın hangi aşamasında olursa olsun adaletten ayrılmayanlardan eylesin. Rabbim bizleri hata etmekten muhafaza eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı da affı mağfiret eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.